Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün çalışacağımız modeli eğer dün akşamki short videomuzdan gördüyseniz, evet, sizler için torba lastik, çift renkli torba lastikle bu şekilde dama uygulaması yapacağız. Yani böyle kare kare kutucuklar şeklinde renklerimizi öreceğiz arkadaşlar. Şöyle iki tarafı da aynı olan harika bir model. Ben de çok profesyonel değilim bu arada. Elimden geldiğince sizlere yaptığım uygulamayı anlatmaya çalışacağım. Şimdi modelimizin ilmek sayısına gelelim. Burada kutucuğunuzu kaç düzden yapacaksanız eğer bu ipin kalınlığına göre değişecektir. Ben orta kalınlık ipte bir tane karem için 6 adet düz oluşturdum. Bu 6 adet düzüm içinde bana çarpı 2 12 tane ilmek gerekli. O yüzden her bir karem için 12 ve 12'nin katlarında ilmek sayımı attım ve daha sonra da kenar ilmeklerim için ilmek attım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte modeli çalışırken şöyle iki kutucuk şeklinde beşer tane düzden oluşan bir anlatım yapacağım. O yüzden 10 ve 10'un katları artı kenar ilmeklerini ekleyeceğiz. Yani en az 3 kutu çalışmanız gerekiyor sizin, sarıyla bitip sarıyla başlayıp sarıyla bittiği için. O yüzden şu şekilde hesaplayabilirsiniz. 20 ve 20'nin katları artı 10 şeklinde. Ama ben sadece iki kutucuk anlatacağım. Önemli olan burada geçişiniz ve renkleriniz. İlmek atma şekliniz nasıl olursa hiç fark etmez. Bakın bu şekilde iki ilmeğimiz aynı anda atıyoruz. Eğer böyle altı tırtıklı olacak derseniz ben bu şekilde attım. Her rengi aynı yönden alarak birer kez bu şekilde aldım. Yalnız burada iki çift şişin üzerine atmanızı da tavsiye ediyorum. Ben çok sıkmıyorum. Eğer çok sıkı bir eliniz varsa mutlaka iki şiş ya da daha kalın bir şiş üzerine ilmeklerinizi atabilirsiniz. Şimdi bir kutucuğum dediğim gibi 10 ilmekten oluşuyor. 2 tane ipi aynı anda attığım için 5 adet ikili atıyorum bir kutu için. İkinci kutu içinde yine aynı şekilde 5 tane bu şekilde ikili ilmek atıyorum. Ve toplam 10 tane ikili ilmek atacağım. 2 kutu desen için, çünkü düzlerimi dediğim gibi 5 düzden yapacağım. Bir tane dama kutumu, ama ördüğüm sarı örnekte 6 ilmekten oluyordu. O yüzden 12 ve 12'nin katlarında atıyoruz.
Daha sonra kenar ilmekleri için de birer ikili, bir tane de yedek atacağım. O yüzden toplam 13 tane olması gerekiyor. Şöyle bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu tek atmışım, düzelteceğim. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Toplam 13 tane iki katlı ipimi attıktan sonra örneği kurmaya başlıyoruz. Ve ilmekleri tek tek attığımda bakın şöyle her renkten ayrı bir geçişi oluyor. O yüzden o şekilde sizlere orayı da göstermek istedim. Şimdi bu bir lastik örgü arkadaşlar. Bir ters bir düzden oluşan bir lastik örgü, fakat bizde görünen sadece düzler olduğu için hangi kutucuğu hangi renkte başlayacaksanız modeli o şekilde başlıyoruz. İkili ilmeklerimi bir tane kenar ilmeği yaptım ve onları örmeden sağ şişime aldım. Şimdi burada iki ip birbirinin içine geçmiş bulunuyor. Buradaki ilk iki ilmeğin bir önemi yok. Ben düzlerimi, yani ilk kutucuğumu kiremit rengi yapacağım için birinci ters ilmeğimi kiremit örüyorum. Burada iki ilmek aynı renkle devam ediyor başlangıçta. Şimdi hemen düz öreceğim. İki tane ipimi arkaya doğru aldım. Buradan kiremit olanı seçiyorum. Kutucuğum kiremit olacağı için bir tane ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi bir ters bir düz şeklinde örgümüz devam edecek. Fakat terslerimiz krem, düzlerimiz kiremit olacak. Burada eğer renkleri yan yana denk gelmediyse şişimle düzeltiyorum. Yine bir tane ters krem örüyorum. İki ipimi arkaya alıp ikinci düz kiremitimi de örüyorum. Yine yapalım. Bakın renkler yan yana denk gelmemiş ilk attığımızda, önemli değil. Şişimle düzeltiyorum. Krem olanı ters, kiremit olanı yani düz görünecek hangi renginizse onu örüyorum. Yine tekrarlıyoruz. Burayı da düzeltiyorum. Şimdi ters ilmeğim krem, düz ilmeğim kiremit. Hangi yönü örüyorsanız ipiniz hem arkada hem de önde olacak arkadaşlar. Tekrar bıraktım. Bir kez daha 5. düzümü öreceğim. O yüzden önce ters ilmeğimi örüyorum. Yani krem rengimi. Daha sonra da düz. 5. düzüm kiremit. Bir tane kutucuğumu bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın başlarken iki renk aynı anda başlıyoruz ve toplam 5 tane düz olduktan sonra bir sonraki renge geçiş yapıyoruz. Tıpkı bunun tekrarını şimdi kremle yapacağız. Ne yapacağız? Bakın şuradan yine ayırıyorum. Kiremiti öne ama ilk tersimiz renk değişikliği olacağı için bunu ters örüyorum. Renk değiştirirken bir tersle bir düzüm aynı renk oluyor her zaman. İpimi arkaya alıyorum ve birinci düz kremimi örüyorum.
Yine burada da gördüğünüz gibi iki renk yan yana geldi. Tıpkı başlangıçta olduğu gibi. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz gidiyoruz fakat renkleri ayarlayarak. Yine kiremitim ters olacağı için yerlerini değiştirdim. Ters kiremitimi ördüm. İki ipimi arkaya alıyorum ve düz ilmeğim. İki ipi öne bırakıyorum. Sıradaki tersim kiremit, düzüm krem. Tekrar ipi öne bırakıyorum. Ters ilmeğim kiremit, düz ilmeğim krem. Tekrar yine tersimi örüyorum ve buradaki ilmeğim düz. Buraya kadar baktığınızda yine arkadaşlar 5 tane düz kremim oldu. Şimdi buraya iki ilmeği birlikte alarak kiremiti örebilirsiniz. Ama ben şöyle ikisini birlikte sizler için öreceğim. Yani tek kiremit örebilirsiniz. Ama ben ikisini birlikte örüp kenar daha güzel bu şekilde duruyor ama normalde orası kiremit rengi olup o ikili ilmeği keserek tek ilmeğe düşürebilirsiniz. Kurulumu yaptık. Tersine döndük. Artık buradan sonrası kolay çünkü renkleri ayarladığımız için hangi renk düz, hangi renk ters gözüküyor. İkinci sırayı tersinde gördüğümüz gibi ilmekleri öreceğiz. Bu kenar ilmeğim ve az önce ördüğüm bu ilmek, onu yine ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Ama siz tek öreceksiniz. Burası kiremit düz olacaktı. Buradan sonra devam edelim. Bakın ters görünen krem, o yüzden kremi ters örüyorum. İki ipi arkaya alıyorum. Görülen düz kiremit, düz kiremit örüyorum. Nasıl görüyorsak öyle bakın ters krem, krem örüyorum. Bakıyorum düz görünen kiremit, onu düz örüyorum. Zaten ön yüzde kurduk. Bir sırada kurulduğu için buradan sonrası ilmekleri gördüğüm gibi düzü kiremit örüyorum. Tersi krem. Düzü kiremit, tersi krem. Hemen bakın yanında gözüküyor. Düzü de krem örüyoruz. Şu şekilde alıyorum ve düz ilmeği de krem örüyorum. Tersimiz kiremit, Düzümüz krem. Tersimiz kiremit. Düzümüz krem. Tersimiz kiremit. Düzümüz krem. Ters kiremit. Düzümüz krem. Tersimiz kiremit. Yine burada düzümüz kiremit rengi olacak. Ve daha sonra kenar ilmeğimizi ben burada tabii ki şaşırıyorum. Burası bizim kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Onu gördüğüm gibi örüyorum. Diyorum ki tek ilmek nereye gitmiş? Hemen onu düzelteceğim. Şimdi burada kenar ilmeklerinden kaynaklı biraz sorun yaşadım açıkçası. Çünkü tam muntazam şeklini ben kendim ayarladım ama umarım sizler de bir iki denemede oturtturursunuz. Yine kenar ilmeğimi bu şekilde örmeden alıyorum. Buradan sonra yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters, ters görünenler kremse ters, düz görünenler kiremit ise kiremit. Artık dama boyumuzu istediğimiz boyuta gelene kadar bu teknikle örüyoruz. İpinizin kalınlığına göre 5'li, 6'lı, 7'li, kaçlı yapmak isterseniz bu şekilde damalarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben orta kalınlıkta bir yünle, elimde ördüğüm yünden daha ince bir yündü. O yüzden altılı yaptım kutucuklarımı. Bunları beşli yapıp sizlere anlatıyorum. Her yöne gittiğinizde ipiniz o yönde kalacak. Elde örenler için de aynı, alış farklılığı olanlar için de aynı. Düz örüyorsak ipler arkada, ters örüyorsak ipler ön tarafta kalacak. Normalde dediğim gibi burası kiremit rengi olacak ama ben kenarı daha güzel durduğunu düşündüğüm için son iki ilmeği ikisini birlikte örerek aldım. Ve tersinde yine dediğim gibi dama boyunu istediğiniz boya gelene kadar uygulayın. Ben de arka tarafı anlatırken birkaç tane püf noktasını söyleyeyim. Dediğim gibi kenar ilmeklerini tam oturtamadım açıkçası. Bu başlangıçta olduğu gibi diğer tarafa da ben kendi ördüğüm modelde öyle bir iki ilmek fazlalığı attım.
O yüzden kenarları mutlaka başlamadan önce modele birkaç bir yerde deneyip ona göre başlayın. Mutlaka kalın iki şiş üzerine ilmekler atılması gerekiyor. Çünkü ilmekleri aynı anda attığımız için biraz altta bir toplama yapabilir. Artı kullandığınız ipe göre çok fazla sıkma yöntemi olmuyor. Yani hem düzü hem tersi aynı anda ördüğümüz zaman bazen ters ilmekler ya da düz ilmekler hafif gevşek kalabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kendiliğinden bir bol örgü oluyor, yani ince şiş kullanın. Eğer 5 numara 1 yazıyorsa ipinizde mutlaka 4-4,5 numara kullanın. Ona göre de örgünüz daha güzel çıkacaktır arkadaşlar. Aklımda bütün püf noktaları söyledikten sonra dama boyunu sizlere söyleyeyim. Benim sarı kahvede uyguladığım toplam 8 sıra. Yani 4 sıra ön yüzden, 4 sıra arka yüzden, toplam 8 sıra bir tane kutucuğumun boyu. İsterseniz bu şekilde sayabilirsiniz. Toplam 8 sıra çalıştıktan sonra yeni renge geçiş yaptım. Yani yerlerini değiştirdim. Elinizdeki ipe göre siz de bunu ayarlayabilirsiniz. Peki renk geçişikliğini nasıl yapacağız? Aslında aynı mantık, sadece renklerin yerlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradaki ilk kutum krem olacak. O yüzden ne yapıyorduk? Birinci tersimiz birinci düz ile aynı renk oluyor. O yüzden tersimi krem örüyorum ve ilk kutucuktaki düz ilmeğimi yine krem örüyorum. Buradan sonraki bütün ters ilmeklerim kiremit, düz ilmeklerim krem olacak. Aldığın ilmeğin zıttını örüyorsun. Bakın düzüm krem, ikinci düzüm oldu. Tersim kiremit. Düz ilmeğim krem, ters ilmeğim kiremit. Düz ilmeğim krem, ters ilmeğim kiremit ve son düz ilmeğimi kremle örüp birinci kutucuğumu bitiriyorum. Ve burada 5 tane düzümü örmüş oldum. Şimdi burada artık düz ilmeklerimiz kiremit olacak. O yüzden birinci tersi renk geçiş yerinde mutlaka düz ilmekle aynı oluyor. Bir tersten sonra hemen yanına bir tane düzü de kiremitle örüp devam ediyorum. Bundan sonra terslerim krem, düz ilmeklerim kiremit. Ters ilmeklerimiz krem, düz ilmeklerimiz kiremit rengi oluyor.
Terslerimiz krem, düz ilmeklerimiz kiremit. Terslerimiz krem, düz ilmeklerimiz kiremit. Terslerimiz burada krem olması gerekiyor. Ben ikisini birlikte örüyorum. En son kenar ilmeğimi düz örüp yeniden ikinci bölüme de renk geçişikliğini bu şekilde yaparak dama örgümüzü oluşturuyoruz arkadaşlar. Artık bakın ilmeklerin hangisi düz, hangisi ters olduğu gözüküyor. Dediğim gibi benim her bir damam toplam 8 sıradan örülüyor. 8 sıra sonra yerleri değiştiriliyor. Kenarları şöyle göstereyim. Bakın burada da 2 ilmek. Size gösterdiğim gibi başlangıçta ve sonda da o şekilde 2 ilmeği kenar için yaptım ki daha muntazam olsun ama inanın bunun üzerinde çalışacağım eğer bir şey yapacaksak. Çünkü iki rengi aynı anda örmemiz gerekiyor kenar ilmeklerinde, mutlaka o şekilde örülmesi gerekiyor ama çok kalın ve kaba oluyor. Eğer bir bere öreceksek o dikişte orası fazlasıyla bir kalın olacak. O yüzden bunu biraz düşünerek yine birlikte bir yerde kullanarak yapacağımızı düşünüyorum. Ama bebek battaniyelerinde şahane olur. Dilerseniz bir rengi farklı bir renk, diğer rengi farklı bir renk yapabilirsiniz. Desen oluşturabilirsiniz. Ekose örgü yapabilirsiniz. Aslında bu tekniğin ucu o kadar açık ki bir sürü yerde kullanılabilir arkadaşlar. Umarım yine birlikte güzel işlerde çalışırız. Bir sonraki örnek videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.